Evet sevgili YouTube. Şimdi şu anki planımız, e, oyun içeriğimiz.
Evet, şunu al. Şunu al.
üç kişiyiz. üç kişi de herhangi farklı bir yönlere gideceğiz, dağılacağız. Mesela ben buraya, o oraya, o oraya dağılacağız. Bir dakika boyunca koşacağız. Bir dakika sonunda en son herkes kasmaya başlayacak. dört günün sonunda oyun içi dört gün değil, e, gerçek hayat dört gün değil mi? dört gün çok değil mi lan?
Aha. Oynadığımız dört gün oğlum sanki. İyi oğlum iyi.
Ya oynadığımız dört gün yani. Gerçek hayat değil, oynadığımız dört gün. dört gün sonunda herkes kapışacak.
Tamam ya.
Hadi. Saçma bir yer ya.
Yani.
Tamam şimdi bak kas.
Allah Minecraft'ta da o kadar çok bilmiyoruz anasını. Memo biliyor da biz bilmiyoruz bırak.
Memo şimdi speedrun yapacak lan söyleyeyim bir gelecek şey altın şeylerle anasını satayım.
<laughs> Vallahi bir ejder, bir ejderi patlatmış. <laughs>
Ooo Riley yer Riley.
Ya ananı oradan iyi loot çıkarır ha. Ha bir adam gel zombi öldürsün de seni görer onu. Of çok güzel olur ha.
Ananı satayım arkadaş.
Memo vallahi çok güzel olur. Adam oyundan düşer anasını satayım. Ya abi bak bu çok karanlık yapıyor. Bir yer görsün var ya ışık. Ananı. Hayır hayır ölme. Ölme lütfen.
Tamam ben.
Bir yerden ok fırlatıyor amına. Neredesin? Göremiyorum ki. Shader'da. Shader'ı herhalde bir şekilde ayarlayacağım.
Ya ben kaybettim galiba.
Ben de kaybedeceğim bu arada yönümü. Çünkü girdim herhalde kaybolurum.
Burada
Oha!
Creep.
Neyse dur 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 şeyim var dur. Yaparım yaparım ben buradan alırım bunu.
Ta Besin köyünden bana bakıyor böyle dik dik.
Sen de bak ona. Sen ona dik dik bak.
Sen onun gözüne
Sigmalık yap.
Lan.
bakma.
Sigmalık yap.
Oğlum, oğlum etrafımda ışınlanıyor Memo.
<laughs>
Aha gitme git.
Sigmalık yap. Si Enderman vur lan yapıştır.
Yere bakarak gidiyorum şu an.
Sigmalık yap. Sigmalık yap. Ey, ne demek yere bakarak? Kardeş. Demek ki senden olmamış.
Kovalıyor beni biliyor musun?
Ananı sikim göremiyorum. Allah'ım öleceğim.
Ha gör, bebek zombiymiş bu beni kovalayan ya.
Allah.
O Memo'nun evi buldum.
Bir dakika bir dakika. Ananı vurma lan Spiderman. Spiderman vurma Spiderman.
Tamam tamam geliyorum.
Dur Spiderman. Bir dakika Spiderman'cığım. Aha burasıydı.
Lan crafting table aşağıda kal.
Ee, aa bak bak bu gördün mü? Buldum hemen iki dakikada. Şık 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 şık.
Memo buralarda kumsal var mı ya?
Ananı avradını.
Hayır yok.
Öl lan öl lan öl lan. Tamam çok güzel. Tamam plan tıkır tıkır işlemeye devam ediyor. Şuradan hop. Hey Siri. Hadi.
Hani ona göre çok uzun. Belki ters yöne, çok ters yöne gitmiş olabilirim. Ben değişik bir yere geldim şu an. Ya değişik dediğim işte koordinat at, koordinat at da ben yakınlara geleyim o taraflara hani.
Biz seni nasıl bulacağız? Biz sana saldırmak istesek. Bilmiyorum ki oğlum.
Bak.
Madendeyim.
Memo sen de mi madensin? Bu ne lan?
Evet.
Saldırın oğlum. Aa, ya siktir lan, bu ne lan? Ne yapıyorsun oğlum sen onu satayım?
Burada.
Bu ne? <laughs> Misafiriniz geldi. Gelin oğlum, gelin gelin. Ne yapıyorsun lan burada?
Kim, kime yapıyorsun oğlum onu?
Mehmet Alti. Bir e, e, misafire geldim.
Lan.
Ha dedim mi?
Yo, yo bakacağım sadece, bakacağım. <laughs> Bakabiliyoruz mu?
Bak.
Köpeklerim aşağıda kalsın. Kafanı çürürüm dokunursa.
Amına koduğumun piçi seni. He? He? He?
<laughs>
Bak. Batın gel. Şuradan git Burak'ın evi. Hay Allah belanı.
Oğlum siz ne yapmışsınız? Evleri geliştir.
<laughs> Gene
Ya de bir şey diyeceğim Burak, gülmeye gerek yok ki, sonuçta bir zararı yok.
var mı?
Aman koyayım, yaptığı ev bak, kamp kare ev amına koyayım. Nereden buldun bu mimariyi?
Kare mi? Tam kare mi?
Kare oğlum, dümdüz kare anasını satayım ev.
Hayır.
Nereden buldun mimariyi?
Ya bak çocuk oraya gitsin.
Mimar.
Ya. Asa. Oh. What's next?
Mimar.
Mimar Selim Bey.
Şşş. Gerçi çok bir loot'un yok ki amına koyayım.
Ya bak bakıyor bir de ya.
Hakkını helal et. <laughs>
Helal ettim.
Etmeyeyim. Oha ne yapıyorsun oğlum anasını satayım, bu ne? Neyse tamam, ben gidiyorum. Biz de yapalım bari, başlayalım hadi. Ev yapmaya biz de başlayalım. Şimdilik şunu koy.
Yanmasın burası ya. Buraya bir şey koysak.
Nasıl yapılıyordu? Tamam. Hemen şöyle. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Çok çok naziksiniz.
Ulan.
Buradan
Mal no orulu.
<laughs> mal nurullah. Şuraya şöyle bir kaynak yapalım.
Bana kömür vermek isteyen hayırsever var mı?
<laughs> Yok.
Ah be.
Buraya niye koyamıyorum kardeşim ben ya? Böyle saçmalık mı? Neyse. Ee, iyi tamam hadi. Burası, burası bitti.
Biz buraya evlen- evlenmeye gelmiştim.
Hay amına koyayım.
Bana barıl.
<laughs> Biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker diye. Balık kraker midir nedir?
Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana kraker soruyor. Bana kraker.
<laughs>
<laughs>
Hala gidiyor.
Aa. Aa.
<laughs>
Baba diyor, niye birinci olmadı diye. Baba diyor başka çocuk da başka okullar.
O çocuklar da var. Evet aynen, başka okullar da var.
Çocuk da başka okullar.
Tamam başka okullar tamam.
<laughs> Çocuk da başka okullar da var.
Tamam başka okullar. Çocuk da başka okullar. Ay bu Ghost'u hiç sevmiyorum
Enderman de bayağı
Bunun yuvası mı vardı?
ya. Ghost'u hiç sevmiyorum işte. Ha. Gel oğlum, gel oğlum. Vurma bak. Ha ben sana hop gel oğlum. Al burada bakayım buradan bir şeyler. Ne vereceğim bakayım bana be abim be. Al al. Al al.
Mehmet, bir kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen bir yaklaş yaklaş.
Yo, yo, sıkma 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 alo. Niye sıkıyorsun lan, ben sana veriyorum ya. Var mı bir itlik sende? Kazıkçısın sanki. Atma atma alo. Ne veriyorsun? Nedir kuvarsı ne ya? Adam akıllı bir şey ver kardeş bana. Buraya doğru at, buraya doğru alo. Ha şu şu. Bak. Göt veren kafanı uçururum senin ha. Lan fırlatıyor direkt otu, oku atıyor ya.
Önünde e, şey.
Sen adamsın biliyor musun? Sen adamsın. Gel buraya gel. Ne üstümde gold mu? Golden ha golden şey olması lazım değil mi? Değil mi? Değil mi? Evet. Değil mi?
Evet.
Ay götünüz.
Evet.
Ay götünü. Dur sen onları ala dur. Hemen çalışma masasından sana bir tane. Hemen kendime bir tane. Dur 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 vurma vurma gözünü seveyim. Abi yok yok ben seninle o evladı.
<laughs>
Çalışma masamı geri ver. Seni ben amına koyacağım şimdi bekle.
<laughs>
<laughs>